Geçici 31. madde konusuna gelince de bu da aslında yine Emniyet Teşkilatımızın sağlık yönetmeliğinde bir düzenleme var. Burada özellikle polis okullarına, akademiye ve POMEM'lere öğrenci alınırken A, B, C, D ve E dilimi de var. Bu dilimler içerisinde sağlık durumu öğrenci olunabilmesi için A diliminde olmak zorunluluğu var. Personel ön sağlık raporuyla geliyor öğrenci. Okulun mezuniyetine çok kısa bir süre kala siz A değil de siz B oldunuz, sizi okuldan atıyoruz deniyor. Ya da öğrenci eğitimini başarıyla tamamlıyor, mezun oluyor, üniformasını giyiyor, silahını alıyor, göreve başlıyor. 6-7 ay sonra sizin öğrenci olamaz raporunuz çıktı, sizi dışarıda bırakıyoruz. Bütün meslekle olan ilişiği kesiliyor. İşte bunun önünün kesilmesi için 2022 yılında Emniyet Teşkilat Kanunu'na geçici 31. madde eklenmiş ve bu arkadaşlarımız tamamı genel idari hizmetler sınıfında Emniyet Teşkilatı'nda göreve başlatılmış ve memuriyet hakları en azından korunmuş. Çünkü siz polis olduğunuzda A, B ve C dilimlerinden rapor alsanız bile polisliğe devam ediyorsunuz. Ama kişi A raporu alamadı diye polis olduğu halde ilişiği kesiliyor. Şimdi isteğimiz bizim İçişleri Bakanlığımız ve Emniyet Genel Müdürlüğümüz ve Cumhurbaşkanımızdan talep ettik. Resmi başvurumuzu da yaptık. İstiyoruz ki bizim Emniyet Teşkilatı Sağlık Yönetmeliği çerçevesinde POMEM'lerden, akademilerden ilişiği kesilen ya da öğrenci olamaz raporu nedeniyle polis olduğu halde ilişiği kesilen yaklaşık 1500 civarında olduğunu öğrendiğimiz arkadaşlarımızın Emniyet Teşkilatımızda genel idari hizmetler sınıfında memuriyete tekrar alınmaları için geçici 31. maddede yeniden düzenleme yapılmasını ve o 6 aylık sürenin kaldırılarak bundan sonra da böyle bir sorun yaşanmamasını istiyoruz.